Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle kariyerimizin 6. bölümüne başlayacağız. Ki başlayalım. Neyse. Asist lideri Bujaliski. Tamam, güzel oğlum. Ne? Saarbrücken. Yani 9.ymuş aslında. Dynamo dersin. Oğlum bizim onun anlaşımız ne zaman? Ben bunu ezerim. Ezerim ben bunu. Ah. Pokal'da Stuttgart'la eşleşmemize. Bu ne? İkinci turda Stuttgart'la eşleşmişiz. Hayır ya, ikinci tur biraz sakin ya. Bielefeld geberdi. Hamburger ölmüş. Yok, ölmemiş aslında. Werder Bremen çok iyi biri değil. Of, Well gebermiş. Of, Leipzig Dortmund çok güzel maç. Fürth gebermiş. Hertha da gebermiş. Gladbach zaten ölmüş, ezilmiş. Freiburg Kiel'i net yener. Hoffenheim Nürnberg'i yener. Mainz Bochum. Oo, güzel. Augsburg. Abi acayip maçlar var ya. Oynasak mı? Bilmiyorum ya. Oynayalım. Bence Saarbrücken'i güzel bir ezelim. Ondan sonra diğerlerini simüle edelim. Bir sonraki şeyde onu oynayalım. Zaten 3-4-0 ilk yarıda yenersek çıkacağım direkt maçtan. Şeye gideceğim. O Pokal. Stuttgart Pokal'a. Abi beni yine gösteriyorlar. 8 gol. 3. lige gol kralı.
Danke, dass Sie heute Abend diesem Spiel dabei sind.
Evet, geç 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 geç. Bu arada tipime hiç benzemiyor, onu da söyleyeyim.
Begrüßen Sie die Mannschaften auf dem Feld.
Oyuncumuzun tipimizle alakası yok. Beni böyle biri beklemeyin. Yüzümü gösterdiğim bir video çekersem. Tipimle alakası olmayan biri Çağan Erbay yani. Onu da söyleyeyim. Uf, bana nefis pas.
Ah. Ya öyle gide gide çok güzel giderdim de. Aha. Shelby Brinker ne yapıyorsunuz? Schmidt tamam. Kötü vurdu en azından. Saarbrücken iyi takımdır oğlum ya. Yani iyi takımdır dediğim 3. liganın iyi takımları. 9. zaten. Tabii peki 9.luk da öyle güzel bir şey değil de. Ya Brünker ne yapıyorsun? Gel lan. Ah tamam. Ne oldu? Ne oldu hani ne? Dimitri Sanchez. Abi. Ne? Siz Saarbrücken'e yenilebilir misiniz ya?
Tor für die Gäste. Die Nummer 6, Patrick Santer.
Yani şimdi 9. o ya. Dinamo şeyle zaten ikincilik şeyi yapıyoruz. Uf, Şükrender. Ya abi çok güzel bulmuştum be. Gönder. Uf. Güzel buldum aslında. Abi çok sert oynuyor bu Saarbrücken ya. Aman iyi ki de sarı kart gördüm biliyorsunuz mu? O Baker. Aman. Bugün kere çok güzel oldu. Bujaliski gönderdi. Abi çok güzel top. Yarmolenko. Gönder içeri. Vurdum oradan. Schlenke. Abi kalecileri kötü aslında. Kalecileri acayip kötü. Yarmolenko. Şan vurdu gol. Bujaliski. Asist yaptın mı? Orayı güzel bir izlememiz lazım. Aynen asist. Değmişim topa, asistim var.
Tor für die Heimmannschaft.
Dur, arttırdı mı bakalım.
Die Nummer 29, Michael Mürzke.
Bujaliski pek arttırdığını göremedim ben. Göndersin. Vurdum. Gol. Yeter abi. Yarmolenko. Şöyle olacaksınız abi. 32, 30, 34 ben ya. Bu kadar. Benim istediğim bu abi. Abi bu benim istediğim. Bilo var. Tımçik. Tımçik. Shelby. Gönderdi de nereye gönderdi onu? Beka. Beka. Haydi lolimsi.
Neyse Brunker hayır. Ah Blova. Dobinçak gönder. Tamam. İlk yarı bitti. 3 atalım kapatacağım ben. 3 at kapat. 3 at kapat. 3 atalım rahatlayalım. Gönder. Şöyle bir. Şöyle 2. 3 gelmedi. Ne? Abi adam topa kaydı. Evet adam topa kaymış. Aa, diğer ayağı, diğer ayağı. Diğer ayağı sorun. Abi Brünker sen nesin? Sen nesin? Brünker, Becker. Schmidt, Zigonenko. Gönderdi. Aldım bunu. Yarmolenko. Yine verdim Yarmolenko'ya. Yarmolenko kaçar. Verdim. Yine aldım. Gittim. Vurdum. Springer. Açtım ortayı. Çok kötü attım. Şarpanın kaşıktaydı. Neyse yeter bu maç. Şöyle maçın sonuna simüle edelim. Ne? Abi adamlar son dakika. Ne? Ya yapmayın ya. Abi Saarbrücken'e 3-2 yenildik ya. Puan durumunda hala ikinciyiz. Freiburg 2'yi hiç oynamayacağım bile. Oğlum Freiburg'un ikinci takımı oğlum. Ben ne yapayım bunu? Morgun. Kalemize Morgun geçmiş. 3-1 yendik. Bujaliski, Bujaliski, Karaviev. Güzel. Saarbrücken Dortmund'la 1-1 berabere kalıyor. Bize 3-2 sokuyor ya. Bu ne ya? Heh, tamam. Geldik aç maç. Pokal Stuttgart.
Takım güzel. Bu maçı yenelim beyler.
Yanlış bu kız ya. Anlayın.
Hadi maç başlıyor.
Zu diesem Spiel gekommen sind. Hier sind die heutigen Mannschaften.
Sahaya çıkıyoruz. Maç reytingi, topa sahip olma, hücum pasları. Maç reytingi. Bu 15 veriyor, 5 veriyor, 5 veriyor, 50 50. Alın bu olsun o zaman ya. 15 beceri veriyormuş işte.
Kim öyle konuşuyor?
Ve başlıyoruz maça. Yani başlamak üzereyiz. Abi şu Stuttgart'la oynuyoruz ya. Net elenece, net elerler, net eleyeceğiz falan diyorlardı şimdi bunlara. Ama biz yenilmeyeceğiz. Hehehehe. İşte selamun aleyküm aleyküm selam. Selamun aleyküm aleyküm selam. Ve aynı gidiyor işte. Tamam. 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 He he. Tamam. He, tamam, seni de yollayalım gitsin. Bizim iç sahamızda belki yeneriz ya. İç sahamız olduğu için. Taraftarlar Dinamo Kiev şehrini tutuyor. Alexander Sokolevski görüntüde. Çağan Yarmolenko, Kabeo Bujaliski, Şelpe Andreviski, Yarmolenko, Kabe, Buje yok. Şelpe, Dubinçak, Strota, Blivar, Kareviyev, Morgan. 51 numaraymış Morgan. Benim yaşadığım şehir. Gracionda, Yeong, Elkov,
Vielen Dank und viel Vergnügen bei diesem Spiel.
Elgov, Yenhuing, Veong, Bento, Karazor, Michent, Stark, Yorte, Ito, Romer ve Lüber. Kötü bir şeyle çıkmışlar sahaya. Bu şey ne? Abi biz bunları nasıl seçeceğiz? Karazor. Evet, maç başladı. Acayip kötü bir forma var. Acayip kötü bir forma var. Şerpey, Undav abi adamlar geliyor. Grassi. Undav, Karaviev. Helal. Helal Karaviev, oradan mükemmel pas. Yarmolenko. Yardır Yarmolenko. Offside.
Mittelstand. Shelfi. Karaviev. Gönderdi Bujaliski. Bujaliski verdi bana. Ronald. Mittelstand. Shelfi. Egloff. Karaviev. Karaviev. Gönder içeri. Vurdum oradan gol. Anne offside. Ya nasıl offside o? Oğlum iki kere offside'e takıldık ya. Bakalım. Milimle yine mi? Aa! Abi topuğum geçmiş. Sadece topuğum geçmiş. Aldık. Kaybettim. Burası. Burası Karazor. Dubinçak. Dubinçak Ito. Ito çok soğukkanlı davrandı orada. Burası. Undav. Bilovar. Helal. Bujaliski.
Bir daha.
Abi çok top kaybediyoruz. Çok top kaybediyoruz. Burası. Verdi Undav.
Onu
Shelfi. Helal.
Mana.
Sirota. Ah. Ronald. Elgov.
Ya mama bize uzun zamandır çekmiyor.
Elgov.
Mama.
Kimçong.
Sen onu
Morgun. Morgun.
ya
Ito.
bak.
Onda. Onda. Morgun. 51 numara Morgun. Nide Morgun. Morgun Nide. Geçerim ben mevkime.
Yok.
Morgun Nide geçerim ben mevkime. Abi çok kötü oynuyoruz. Çok kötü oynuyoruz. Mittelstand biz gol yiyeceğiz burada. Yemedik.
Ya.
Bilo var.
Ne?
Bujaliski. Buldum. Bu. Aa! Ya direkt. Direkt yeter. Yeter direkt. Direkt ver. Nübel. Güzel kurtardı.
Gurasi. Strota. Burada maç mı bitirilir?
Ne oldu?
Burada maç mı bitirilir?
Ne diyor?
Ya abi güzel oynuyoruz. Tamam, güzel oynuyoruz. Sakin. Hücum pasları da hiç pas tamamlayamamışım. Maç reytingi tamamen kötü. Geliştirilmiş görev 8.5 olmuş. Bujaliski abimiz görüntüde. Bir tane bilmediğim adam görüntüde. Süper kupa şeyi. Oğlum pokal kupasındayız lan. Ya abi burada attım, offside'e yakalandık ya. Ya abi orada adam ittirmeseymiş şeymiş ya. Burada az kalsın gol yiyorduk. Çok güzel de vurdu. Onu kurtardı kalecimiz çok şükür. 45. dakika. Yarmolenko. Yardı ortalığı. Vuruş. Nübel. Ve maç burada bitti. Ama devre burada bitti. İkinci yarı onlar başlıyor. Başarılar Dinamo Kiev. Abi adam <laughs> ne yaptım? Şimdi Gurasi. Gurasi Şelpi. Şelpi ani atak şansı. Gönderdiler. Çektim. Vurdum Nübel. Nübel. Şimdi gittim. Oradan bir vuruş. Oradan bir vuruş. Oradan bir vuruş. Çok güzel vuruş. Budur. Ceza sahası içi mi dışı mı? İçi mi dışı mı içi? Olsun yine de acayip gol. Stuttgart'a da attık hadi. Elgof çıktı.
Wechsel bei Stuttgart.
52. dakikada takımımı öne geçirdim.
Nicht mehr im Spiel. Die Nummer 25, Lilian Egloff.
Karazor. Undav. Gurasi.
Neu in der Partie, die Nummer 5, Rahim Dahoud.
Dubinçak. Dubinçak Andreviski. Andreviski verdi Kabayev'e. Kabayev Ito Bujaliski gönderdi. Ronald Di Benento. Abi çok boştum aslında orada ya. Mitejlan. Di Benento. Abi Dahut. Dahut kim bu Dahut? Dahut. Di Beneto. Beneto. Beneto Şitlova Bilova.
Ya abi ben havadan istedim ya. Young. Young gitti orada, adam bomboş bile var. Helal. Ama Young yine aldı. Verdi Gurasi. Gurasi Dahut. Dahut. Morgan. Morgan. Helal Morgan. Helalsin Morgan.
Eine wichtige Durchsage.
Ben de o, ben de o, ben de o.
Bitte helfen Sie unserem Reinigungsteam, indem Sie möglichst keinen Müll am Platz hinterlassen.
Devamı bende değil. Ben yarım örnek. Of.
Helfen Sie mit, unser Stadion sauber zu halten.
Dubinçak çıkarmadı. Dubinçak gönder oğlum. Kaybedeceksin sen işte. Andreviski. Kabaev. Alır mıyım onu? Ah be. Popov. Aa, Popov oyuna girmiş. Çok iyi. Popov abi. Oyunda. Yarmolenko. Verdi bu Jaliski. Ah. Beneto. Envalinson. Karazor. Envalinson. Burası offside. Burası offside'daydı. Şerp Bey.
Es fehlt eine Minute Nachspielzeit.
Çok kötü pas. Ya. Maç bitti. Kazandık. Kazandık. Stuttgart'ı yendik. Stuttgart'ı yendik. Helal oğlum. Helal lan. Abi ne biçim yendik ya. Değil mi abi? Alkış alkış alkış. Gol olan şut 33, %33. Biri dışarıya gitmiş direkt olarak. Biri gol, biri isabetli. 91 dakika oynamışım. Bir golüm var. Yako. Maç burada başladı. Dakika 15. Vuruş, gol, offside.
Adam ittirmeseydi gol olmuyor. Aman goldü. Offside. İkinci pozisyon. Burada Stuttgart bir gol şansı yakaladı. Çok güzel bir vuruş. Çok güzel bir kurtarış. Burada Yarmolenko yardı ortalığı vurdu. Çok güzel vurdu. Nübel. Ve 50. dakika. Ben vuruyorum. Nübel. Ve orada bir pas istedim. 52. dakika. Mükemmel bir vuruş. Ayak dışı mükemmel falso ve mükemmel bir gol. Burada maç sonu 1-0 Dinamo Kiev Stuttgart'ı kazanıyor. Mükemmel yendik. Bugünlük bu kadardı. Abone olursanız sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Aa, gol attık biz. Ben ne konuşuyorum? Biz iki tane gol attık. Ben bunların ikisini de fiziğe vereceğim. Acayip yaralı şey oluyoruz. Dayanıklılık. Güçe de bir tane var. Hadi gücü fulle ya. Bir şey olmaz. Bugünlük bu kadardı. Abone olursanız sevinirim. Ya da abone olun direkt. Bay bay.